Yıllar yılı peygamberler ocağı, asırlardır Müslümanlar otağı. Yıllar yılı peygamberler ocağı, asırlardır Müslümanlar otağı. Şimdi ise Yahudiler yatağı, şimdi ise Yahudiler yatağı. Ey mukaddes şehir Kudüs, ey bu gece esir Kudüs. Ey mukaddes şehir Kudüs, ey bu gece esir Kudüs. Rabbim seni övmüş övmüş yaratmış, etrafını bahçelerle donatmış. Rabbim seni övmüş övmüş yaratmış, etrafını bahçelerle donatmış. Şehri Miraç şerefine şen katmış, şehri Miraç şerefine şen katmış. Ey miraca sahne Kudüs, ey kalplere rane Kudüs. Ey miraca sahne Kudüs, ey kalplere rane Kudüs. Senden ayrı düştün gönlüme nemli, sen esirsin ondan gözlerim nemli. Senden ayrı düştün gönlüme nemli, sen esirsin ondan gözlerim nemli. Bizim için sen her şeyden önemli, bizim için sen her şeyden önemli. Ey dün gece handan Kudüs, ey bu gece zindan Kudüs. Ey dün gece handan Kudüs, ey bu gece zindan Kudüs.